Selamlar arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Bugün ben çok heyecanlıyım. Neden biliyor musunuz? Çünkü burada görmüş olduğunuz gibi 67 kid dönüş butonu var ve admin olarak, yani parantez içinde admin yazıyor, görüyorsunuz. Bu butona bastığım anda 67 kid'e dönüşebiliyorum ve admin komutlarım aktif hale geliyor. Böylelikle istediğim herkese istediğim her şeyi yapabiliyorum. Hemen sizin için bir kez deneyeyim. Hazır mısınız? Düğmeye basıyorum. Bastım. Ve işte oldu. Gördüğünüz gibi 67 kid hayaletine dönüştüm ve admin komutlarım da şu anda aktif. İstediğim gibi uçabiliyorum. İstediğim her şeyi yapabiliyorum. Görüyor musunuz? Böylelikle istediğim herkesi de trolleyebileceğim. Tabii ki şimdi hemen eski halime geri dönmem lazım. Çünkü kimsenin beni böyle görmemesi lazım. Düğmeye bir kez daha basıyorum ve normal halime döndüm. İşte tekrardan bu admin butonuna dönüşüp birilerini trolleyebilirim ama artık şimdilik bu butona basmama gerek yok. Yani ihtiyacım yok. O yüzden hemen gidip arkadaşlarımla biraz oyun oynayacağım. Rio neredesin? Rio neredesiniz? Yeni butonumu onlara göstereceğim ve onlarla birlikte 67 kid'de çok güzel eğlenebiliriz. Nerede bunlar ya? Nerede?
Ne oluyor ya?
Ne var ya?
Kim sesleniyor?
Ya beyler gelsenize, neredesiniz? Size çok güzel bir sürprizim var. Ha? Lan bu motorlar ne? Rio motor mu aldın kardeşim?
Tabii la, iki tane aldım hem de, baksana.
İki tane mi? Vay be. Yoksa düşündüğüm şey mi? Biri bana, biri sana.
Hayır değil, şey de aldım. Sana niye alayım ki oğlum?
Ne?
Şey de aldım.
Şeyde mi aldın? Ya bana da alsaydın, 3 tane alsaydın ama haksızlık, ben sizin arkadaşınız değil miyim?
Ya sen hala konuşuyor musun ya? Defol git ezik fakir. Allah'ım ya Rabbim. Rio hadi binelim gidelim kardeşim gel.
Binelim gel yürü.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz? Ben de bineyim, durun beni de alın arkanıza ya. Ne kadar kötüsünüz.
Kanka ben motor sevmiyorum ya.
Yürü yürü turlayalım şöyle.
Bu motor şeytan icadı.
Of arkadaşlar ya, gördünüz mü? İkisi motor almışlar. Benim motorum yok. Keşke benim de motorum olsaydı ya. Bana niye almadınız ama bu haksızlık.
Sen biraz fakir.
Jeko sen nereye gideceksin? Nereye gidiyorsun sen Jeko?
Ha, bir yere gitmiyorum oğlum. Nereye gideceğim? Sizin yanınıza gelmiştim ama motora sürüyorsunuz. Ben süremiyorum. Motorum yok benim.
Ceko'cum seni istediğin yere bırakabilirim. Hadi bırakayım seni gel. Bak işte bıraktım ezik.
Tamam bırak. Ne?
<laughs>
Lan hayır ya.
Haha nasıl dalga geçiyor ya senle, gördün mü oğlum?
<laughs> Ya Rio, niye böyle yapıyorsunuz oğlum? Ben de sizin motorunuza bineyim. Bir kere ben de süreyim, olmaz mı?
Olmaz tabii ya.
Olmaz tabi lan, defol git. Yakınında bile duramazsın motorlarımızın. Defol oğlum defol.
Ya of ya, ben de sizin arkadaşınızım ama niye böyle yapıyorsunuz? Ben de motora binemez miyim yani? Bir kere sürsem ne olur sanki ya, ölür müsünüz?
Ölürüz tabii. Bir kere bindir motora. Sen motor sürmeyi bile bilmiyorsun. Vitesli bir motorlar.
Lütfen ya, lütfen bir kez süreyim, bir
Kendini öldürtürsün.
İn lan.
kez süreyim, çok güzelmiş.
İn motorumdan.
Hı, ya ne vuruyorsunuz ya? Bir kez sürmek istedim alt tarafı.
İn motorumdan pislik. Süremezsin lan, izin vermiyorum, izin vermiyorum. Rio gel ya, biz arabalarla gezelim. Bunu da almayalım, motorları da güzel bir yere saklayalım. Yoksa bu çalar falan şimdi. Gel kardeşim gel.
Tamam. Senin araban da vardı değil mi? Benim yok ama işte şeyin arabası olduğu için ona da binebiliyorum. Jeko binemez.
Ya şunlara bak ya, motorları sürüyorlar, beni almıyorlar ya, çok kötüler bunlar.
Oğlum.
Ben onlara Ne yaptım sanki? Neden beni almıyorlar ki? Of ya, şimdi de araba sürecekler galiba. Her şeyi almışlar.
Rio kardeşim senin motor var ya artık o emekli oldu ya, havuza düşürdüm, sıkıntı yok değil mi?
Lan motorumu havuza düşürmüş.
Ha? İşte bana vermezsiniz motoru, böyle olur. Bak havuza düştü, gördünüz mü?
Of ya.
Parası neyse veririm kardeşim, sen verebilir misin? Veremezsin. Okey al Rio, lafı olmaz kardeşim, al bakalım.
Ya of ya, bunların hepsi fakir olduğum için mi?
Oo, oğlum burada daha fazla para var lan.
Fakir olduğum için mi bunları yapıyorsunuz bana? Yürüyün gidin pislikler size.
Jeko al şunu, kendine bir tane ekmek alırsın.
Aynen öyle.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Dilenciye sadaka mı veriyorsunuz? Almayacağım. Yürüyün gidin ya, yürüyün gidin. Motorunuzu da kıracağım şimdi. Kıracağım işte. Çok kötü pis bir motor.
Vurma motoruma, vurma motoruma.
Kaka bir motor.
Git buradan, git vurma.
Bırak lan motoru, bırak pislik, mikrop bulaştırıyorsun, mikroplarını bulaştırıyorsun.
Motorunuz da iğrenç, arabanız da iğrenç. Hiçbir şeyinize binmek istemiyorum zaten sizin. Ama siz var ya göreceksiniz oğlum, göreceksiniz.
Binemezsin de zaten.
Yürüyün gidin lan buradan.
Sen git buradan, git.
Rio gel biz arabayla şuna hava atalım. Gel gel arabaya binelim kardeşim.
Şunlara bak ya, çok havalı, güzel ve pahalı arabalarıyla bana hava atacaklar ya.
Geldim, geldim.
İnanmıyorum ya.
Git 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 Jeko, naber?
Hop ezilme oğlum Jeko, dikkat et.
Oo, arabaya bak ya.
<laughs> Gel lan buraya.
Böyle araba mı olur? Çok havalı bir arabaymış. Ben de bineyim ne olur.
Ezeceğim lan seni. Ezeceğim seni, gel buraya. Lan in
Ben de bindim işte,
Lan
lan arabadan.
ben de
bindi,
İn lan,
bindim.
bindi.
in lan arabadan, in lan.
<laughs>
Öldürürüm seni. İn arabama binemezsin pislik herif.
Ya ne olmuş sanki ya? Boş koltuk, ben de oturayım. Beraber gezelim. Biz arkadaş değil miyiz?
Rio bence iyice uzaklaşalım biz ya. Kaçalım bu Jeko'dan, uzaklaşalım yani.
Evet, Jeko ne hali varsa görsün.
Of ya, of ya, of ya.
Hadi lan Jeko bin lan, üzüldüm sana. Hadi gel bin, gel bin.
Evet gel ön tarafa bin.
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Evet evet hadi gel.
Biniyorum, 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 biniyorum işte.
Rio sen de bin kardeşim. Hadi gidelim şimdi.
Ben de bindim arkaya.
Hadi bakalım seni gezdireceğiz Jeko. Tamam hadi barıştık mı?
İşte bu be, beni gezdiriyorlar. Çok sağ olun, adamsınız. Sizin iyi bir olduğunuzu biliyordum.
Barıştık mı Jeko, barıştık mı?
Evet, barıştık tabii ki. Beni arabanıza aldınız. Ha? Oğlum düzgün sür, bu
Hadi.
Kaza yapıyorsun.
nasıl bir sürüş?
Şimdi in lan burada. İn lan, in, defol git.
Ha? Ne oluyor lan, ne oluyor?
Rio bin arabaya, geri gidiyoruz. Hadi kardeşim yürü.
Hayır, durun durun, beni burada bırakmayın, hayır.
Koş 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 koş.
Yürü gidelim Rio. Bu Jeko'yu da bırakalım burada.
Ez şunu da ez, iki tane de vur şuna.
Defol git.
Ya
Oh tamam.
Hadi bay.
<laughs> ya geri dönün. Beni niye burada bıraktınız? Ben şehre nasıl geri döneceğim? Of ya. Pislikleri görüyor musunuz? Beni şehrin uzağına bırakıp gittiler. Eve kadar yürümek zorundayım. Ama bir dakika, aklıma çok güzel bir plan geliyor. 67 kid dönüşme butonumu biliyorsunuz. En iyisi artık o butonu kullanma vaktim geldi. Çünkü bana çok kötü davrandılar. Ve o butona basıp admin komutlarıyla 67 çocuğa dönüşeceğim. Bunlardan intikamımı alacağım. Evet, böyle içim soğuyabilir. Bekleyin oğlum siz. Eve doğru yürüyeyim. O kadar uzakta bırakmışlar ki çok yorulacağım eve giderken. Hemen şöyle kestirmeden gidelim. Oğlum siz var ya harbi bittiniz bu sefer. Harbi bittiniz. Öyle troller yapacağım ki. Bu arada trole başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
<laughs> Anca mı geliyorsun lan?
Ya oğlum yürüyün gidin şuradan lan.
Oğlum anca mı geldin lan?
Yürüyün gidin ya. Oğlum siz harbi göreceğiniz gününüzü ya.
<laughs>
Oo.
Oğlum sen eziksin <laughs>
Lan oğlum adama bak. Gidelim hadi gidelim, bırak buz var ya tek başına kalsın, ormandan yürürken yorulmuştur, terlemiştir zaten.
Beni niye uzakta bırakıyorsunuz oğlum? Ama bu yaptıklarınızın bedelini bir gün ödersiniz. O zaman göreceğim ama size.
Ya yanımıza kar kalır.
Sen mi ödeteceksin?
<laughs> Ezik seni.
Göreceğiz oğlum, paranız var diye kendinizi bir şey sanıyorsunuz ama göreceksiniz. Ben de sizden intikamımı almasını bilirim.
Seni o arabaya almayacağımızı bilmen gerekirdi.
Salaklara bak arkadaşlar ya, trollediler bir de dalga geçiyorlar. Ama şimdi troll nasıl olurmuş göstereceğim. 67 ki dönüş butonuma basıyorum ve bastım, işte oldu. Gördünüz mü, 67 kid hayaletine dönüştüm ve admin komutlarım var. Şimdi beni gördüklerinde altlarına yapacaklar. Bu sefer var ya harbiden bittiniz oğlum. Beni var ya böyle gördüklerinde bile çok korkacaklar. Trole başlamama bile gerek yok. Şimdi ilk olarak Shade'in evine doğru gidelim. Merhaba, neredesin bakalım?
Hı? Ne oluyor lan?
<laughs> 67.
Ne oluyor? Sen de kimsin? Lan sen de kimsin? Çık evimden. Anneciğim, imdat.
Ben 67 kidim. Yani 67. <laughs>
67 kid mi? O da ne be? Defol git. Defol evimden, defol.
Duyduğuma göre arkadaşınıza zorbalık yapmışsınız. Doğru mu? Bunun bedelini ödeme vaktiniz geldi.
Hangi arkadaşıma yapmışım ya? Hiçbir arkadaşıma zorbalık yapmadım ben.
Yapmışsın. Pastanı kırarım senin, pizzanı kırarım bak.
Lan yemeklerimi bırak, ben ne yiyeceğim karnım acıkınca pislik. Ya defol git ya, defol manyak seni, defol çık evimden.
Şimdi dur bakalım, dur. Ben 67 Kid'in hayaletiyim. Benim dediğim her şeyi yapmak zorundasın, anladın mı?
Yapmazsam ne olur?
Yapmazsan sen de benim gibi hayalet olursun. Öbür dünyayı boylarsın.
Ya yürü git, inanmıyorum sana, defol git çık evimden çık.
İnanmıyor musun? O zaman şimdi sana şöyle bir şey yapalım. Hemen admin komutumuzu kullanalım ve al bakalım.
Ha.
<laughs> Şimdi tekrardan admin komutlarımla onu yanıma çekeceğim. İzleyin bakalım. Hop, işte buradasın.
Lan ne oluyor? Ölüp geri geldim. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Sana demiştim, büyülü güçlerim var. Seni öldürdüm ve şimdi de geri getirdim. Yani istediğim her şeyi yapabilirim.
Bırak beni ya, ben gidiyorum. Arabama bineyim hemen şöyle, arabama bindim. <laughs> Gideceğim. Aa, ne oluyor lan? Aa, aa. Lan arabam gitmiyor.
Arabaya binip kaçabileceğini mi sandın? Ben 67'ım, yani 67 kid. Şimdi her şeyi yapacaksın söylediğim, anladın mı beni, anladın mı?
Tamam abi tamam, ne dersen yapacağım. Tamam, yeter ki bana zarar verme.
Tamam, şimdi gideceksin ve Rio'nun motorunu alıp çalacaksın.
Rio'nun motorunu mu? Tamam ama yani Rio'ya ayıp olmaz mı?
Ayıp olursa olsun, orası bizi ilgilendirmez dediğim her şeyi yapacaksın. Rio'nun motorunu çalacaksın ve Jeko'nun evine götüreceksin, ona vereceksin, tamam mı?
Ne, Jeko'ya mı vereceğim bir de ya? Of ya, ne yapayım, Rio beni asla affetmeyecek.
Çabuk yap dedim, yoksa var ya çok kötü olur, yürü.
Bak motorunu burada bırakmış Rio zaten. Bugün arabayla gezmiştik, unutmuş. Bu Rio'nun motoru. Bunu Jeko'nunkine mi götüreceğim şimdi? Tamam götüreyim.
Evet, bu motoru alıp Jeko'ya vereceksin. Hadi bakalım, hızlı ol, çabuk ol, çabuk hadi.
Of ya of.
Götürüyorum işte, götürüyorum. Rio beni asla affetmeyecek ya.
Şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Nasıl da korkuyorlar benden, her istediğimi yapıyorlar. Bunlar da hiçbir şey. Onlara öyle bir trolleyeceğim ki onlara her şeyi yaptıracağım. Aferin bakalım, ilk görevini başarıyla tamamladın. Şimdi ikinci görev olarak arabanı getireceksin ve buraya koyacaksın. Hadi bakalım.
Ya işte istediğini yaptım. Rio'nun motorunu getirdim. Arabam ne alaka?
Şimdi de kendi arabanı getireceksin. Hadi benim dediğimi yapmak zorundasın. Ben 67 kidim.
Ulan. Neyse senden bir kurtulalım. O Jeko'nun ağzını yüzünü kırarım ben, alırım arabamı geri, sen merak etme.
Yürüyün yürü, çok konuşma çok konuşma. Ağzın çalışmasın, elin çalışsın. Hadi bakalım, yoksa ne olacağını biliyorsun.
Senin ben var ya, senin ben var ya. Ben bununla kaçacağım ya. Kaçıyorum bu arabayla. Evet.
Bana bak, admin komutlarımı kullanmak zorunda bıraktırma beni.
Aa.
Gel buraya çabuk. Çık, arabayı alıyorsun, Jeko'ya götürüyorsun. Hadi çabuk.
Of ya of, ne kadar kötü birisin sen ya. Arabayla kaçmaya çalıştım, beni yine öldürdü, yine yanına çekti.
Admin komutlarım olduğunu unutma. Çabuk ol çabuk, arabayı götür bakalım Jeko'nun evine. Aferin sana.
Tamam işte getirdim koydum ya, of ya.
Tamam, seninle işin bitti. Eve git ve benim gelmemi bekle. Çabuk, yoksa ölürsün.
Ben bırak eve gitmeyi, bu şehre bir daha gelmem, gidiyorum ben.
Yürü bakalım. Seninle tekrar görüşeceğiz. Şimdi de Rio'ya gideceğim. Rio neredesin? Şöyle evine girelim. <laughs> Vay vay vay, demek burada spor yapıyorsun.
He, lan o da ne? Ya bu ne? Havada bir şey duruyor. Kimsin sen be? Ne yapıyorsun evimde?
Ben 67 kid 67. Gel bakalım buraya. Bu hayaletten kurtulmak istiyorsan söylediklerimi yapmak zorundasın.
Ya. Eyvah ya, ağza bak, yiyecek misin beni ya? Ne olur yeme, ne olur yeme ya. Aa, yapma ya.
<laughs> Kork benden kork. İşini bitireceğim senin.
Ne istiyorsun benden?
Benim söylediklerimi yapmazsan senin için hiç iyi olmaz, anladın mı?
Tamam yapacağım, ne istersen yapacağım. Ne olur bana zarar verme ya, ne olur.
Sana zarar vermemi istemiyorsan söylediğim her şeyi yapacaksın. Gel bakalım benimle şimdi.
Geliyorum, geliyorum. Ne istersen yapacağım. Söz veriyorum, yemin ederim, ne olur bana bir şey yapma.
Şimdi gideceksin ve Shade'in evine TNT koyup evini patlatacaksın. Anladın mı? Patlatacaksın o evi.
TNT mi? Ben TNT'yi nerede bulacağım?
Ben sana TNT vereceğim. Benim admin komutlarım var. Çakmak da vereceğim sana ve gideceksin patlatacaksın. Gel bakalım. İşte TNT'ler burada.
Hayır ya, Shade var ya, ömrü billah bana çok kızacak ya. Of ya.
Sus bakalım, eğer yapmazsan ben sana kızarım.
Aa,
Gel bakalım, evinin önünü patlatacaksın. Böylelikle evine giriş yapamayacak. Şuraları patlat bakalım.
burayı patlatayım mı böyle? He? Patlatayım, burayı patlatayım.
Evet patlat. Sen tam patlatırken ben de onu komutlarımla yanıma ışınlayacağım. Hadi patlat orayı.
Tamam patlatıyorum. Shade ne olur beni affet ya. Patlattım.
İşte çektim onu. Bak senin evini patlatıyorlar.
Ha?
Lan! Ne yaptın lan sen? Lan neden yaptın bunu şerefsiz? Biz seninle arkadaştık.
67 kid zorladı ya. 67 kid zorladı, yemin ederim öldürürüm seni dedi patlatmazsan.
Ben bir şey yapmadım, kendisi yaptı.
Lan yine mi sen ya?
Kendisi, ben hiçbir şey yapmadım, ona TNT verdim, o da seni patlatmayı seçti.
Yalan söyleme ya.
Öldüreceğim seni Rio.
Aa.
Öldüreceğim pislik herif, beni sattın lan, sattın beni.
<laughs> Şunlara bak nasıl kavga ediyorlar, görüyor musunuz?
Lan bir dakika, benim motorum nerede? Sana vermiştim motorumu, evinin önündeydi.
Ha, bu Jeko'nun evinin önünde Jeko çalmış herhalde.
Jeko mu çalmış? Oğlum senin araban da orada. Arabanı da mı çalmış?
Evet evet, benim arabamı da çalmış. Hadi yürü gel geri gidelim alalım.
Alalım ya Jeko'ya yani kalmasın onlar. Ben motorumu geri istiyorum.
Durun bakalım salaklar, siz kimi kandırıyorsunuz?
Dur ben bir...
Ben buradayım, her şeyi bilmiyor muyum? Bunları siz buraya koydunuz ve buradan hiçbir zaman alamayacaksınız.
Ben koymadım ki ya.
Ne, biz mi koyduk? Ben de koymadım.
Rio gel bakalım, şimdi sana güvenlik kameralarını izleteceğim. Arabanı kimin çaldığını, motorunu kimin çaldığını buradan göreceksin. İzle bakalım Rio.
İzliyorum hemen. Ne? Lan şey sen çalmışsın. Kendi ellerinle oraya kadar götürmüşsün.
Evet, motorunu şey çaldı.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel buraya, kaçamazsın.
Hadi iyi günler, arada yapalım bunu, görüşürüz. Ananı, aa, bu ne lan böyle, ara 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 ara.
Yapmayalım arada falan. Sıkıştırdım.
Ne yapacağım?
Çık buradan, çık.
Devona, devona.
Çık buradan.
<laughs>
Ya bana al.
Al sana, al sana.
Oğlum sen benim evimi patlattın lan, başlarım şimdi arabasına, gel buraya pislik.
Of ya, biz niye kavga ediyoruz? Biz en yakın arkadaştık ya.
Siz artık düşmansınız, anladınız mı?
Senin yüzünden evimi patlattın çünkü.
Düşmansınız artık, arkadaş falan değilsiniz çünkü birbirinize sürekli kötülük yapıyorsunuz.
Of ya, şey çok kötülük yapıyor bana gerçekten.
Defolun gidin. Ben havuzdaki motora bineceğim şimdi. Hadi çalışıyor mu bu?
Şimdi ikisinin de işini bitireceğim. İlk önce bunu, sonra da diğerini öldüreceğim ve böylelikle eski halime geri döneceğim. Şunu da öldürelim, tamamdır, oldu.
Aa!
Şimdi hemen eve gidiyorum ve eski halime geri döneceğim. Tek yapmam gereken şu butona basmak. Bastım ve işte oldu. Onları bir güzel trolledim. Arabaları ve motoru artık benim oldu. Şu motorla biraz hava atalım onlara. <laughs> Şöyle motoru çıkaralım ve işte oldu. Rio, Shade neredesiniz? Gelin bakalım buraya, bakın yeni motorum var.
Lan o motoru sen nasıl aldın ya? Of ya, benim de o motor.
Bu motoru bana Shade verdi oğlum, Shade verdi. Vallahi bana vermişsiniz, teşekkür ederim hepinize. <laughs>
Ne?
Şey niye verdin motorumu ya?
Ben vermedim sana. Oğlum vermek zorunda kaldım. O 67 kid yaptı bunu. Ver lan o motoru geri. Bizim lan onlar.
67 kid mi? Unutmayın, 67 kid geri gelirse sizi mahveder. Benimle iyi geçinseniz iyi edersiniz.
Ver lan motorumu geri.
Bak ya nasıl motor sürüyor.
Arabamı geri alacağım. Çekil çekil, arabamı geri alacağım.
Şunlara bakın, arabayı geri alabileceklerini sanıyorlar.
Koş Şehit, arabanı geri al.
Hemen tekrar 67 kid'e dönüşeceğim. Gel bakalım. Ne oluyor bakalım burada?
He?
Ne yapıyorsunuz siz he? Siz galiba canınıza susadınız.
Hı?
Oğlum Jeko mu dönüştü 67 kide lan?
Vallahi ben bir şey yapmadım abi, hepsini Şehit yaptı.
Ne oldu öyle?
Jeko mu?
Bana bakın, bundan sonra Jeko'ya ne derse yapacaksınız ve onunla iyi geçineceksiniz. Anladınız mı? Yoksa ikinizin de sonu gelir.
Sen Jeko'nun nesi oluyorsun kardeşim?
Ben Jeko'nun çok uzaktan bir akrabasıyım. Şimdi beni iyi dinleyin. Eğer kötü davranırsanız bitersiniz. Çabuk in bakalım oradan.
Hiç vallahi umurumda değilsiniz.
Şehit ne yapıyorsun?
En kötü öldürebilir yani.
Zarar verecek sana şimdi.
Ne yapacak? Bana ne? Ben gidiyorum.
Artık sen öldün. Artık onu geri diriltmeyeceğim. Sen de öyle olmak ister misin Rio?
Hayır hayır, ben asla öyle olmak istemem. Ne olur bana yapma abi, ne olur. Tamam Jeko ne derse yapacağım.
O zaman Jeko ile iyi davranacaksınız. Ne derse onu yapacaksınız, tamam mı? Jeko artık sizin kralınız olacak. Ona göre hadi git şimdi.
Tamam tamam, söz veriyorum yapacağım, gidiyorum.
<laughs> Salaklar nasıl da korktular. Şimdi tekrar eski halime geri döneyim. Ne yapıyorsunuz oğlum orada? Rio, Rio. <laughs>
Hala motora mı biniyorsun sen ya? Benzinin bitmedi mi?
Evet, motorla biraz geziyorum. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Eşek kafalı. <laughs>
Ya niye hakaret ediyorsun ya? Ben sana hakaret ettim mi?
Bundan böyle benim köpeğim olacaksın. Avla bakalım şimdi.
Köpek mi olmayacağım ya?
Aa, ne oluyor lan? Aa! Aa, öldüm, bayağı dirilmedim.
Oğlum bana bakın, sizin efendinizim bundan sonra. Anladınız mı beni? Ne dersem onu yapacaksınız. Şimdi avlayın bakalım birbirinize.
Hav, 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 hav.
<laughs> Şunlara bak, köpek oldular. Şimdi miyavlayın bakalım, kedi halinizi görelim.
Miau, miau,
Miau. Miau. Miau.
miau.
Aferin size. Şimdi biriniz köpek olacak, biriniz de kedi olacak. Sonra birbirinizi kovalayacaksınız. Hadi bakalım.
Oha ya, ben köpek olacağım, ben kovalayacağım. Gel lan buraya kedi. Wow, wow, gel buraya. Wow, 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 wow.
<laughs> Şunlara bak, kedi ve köpek yaptım onları. Evet evet, kovala, ısır onu, yakala ve bana getir çabuk.
Lan burada ne yazıyor lan?
Ha, lan olamaz.
67 kid dönüş admin mi? Lan başından beri sendin ha pislik.
Özel dönüşme butonumu buldular.
Ne oluyor, ne oluyor?
Hayır, ne yapacağım şimdi? Nasıl buldunuz bunu?
Bu butonu kırdım. Hadi bakalım şimdi ne yapacaksın?
Ya niye kırdın? Niye kırdın? Hayır olamaz. Tüm foyam ortaya çıktı.
Artık dönüşemeyeceğine göre bize hiçbir şey yapamayacaksın.
Başından beri Jeko'ymuş değil mi?
Gel buraya.
Ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Ateşe vereceğim seni.
Lütfen bırakın peşimi, bırakın peşimi. Arkadaşlar özel butonum ortaya çıktı ve 67 kidim ben olduğumu anladılar.
Ben bu...
Gel bakalım, arabamı motorumu alacağım senden, her şeyimi alacağım.
Ya hayır, lütfen yapmayın.
Yan bakalım.
Ha, yapmayın. Ha, yanıyorum arkadaşlar, yakıyorlar beni.
Al sana, al sana.
<laughs> Arkadaşlar daha fazla böyle troll videolar için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Hak ettim bunu.
Kaçıyorum.